Her gece yatağa girdiğinizi ve tüm vücudunuza yayılan hafif bir sıcaklığı hissettiğinizi hayal edin. Uykuya daldığınızda zihninizin günün kaygılarından kurtulduğunu hissedersiniz. Dinlenmiş, gevşemiş kaslar, ışıldayan bir cilt ve enerjik bir ruhla uyanırsınız. Bu, antik Budist prensiplerine dayanan gizli bir gece içkisi sayesinde nesillerdir pek çok kişinin anlattığı deneyimin aynısıdır. Bugün, yalnızca fiziksel sağlığınızı canlandırmakla kalmayıp, aynı zamanda ruhsal uyumunuzu da yükselten bu sıra dışı içeceğin nasıl yapıldığını öğreneceksiniz. Bu hayat değiştiren ritüele başlamadan önce, dönüşümünüzün tonunu belirlemek için hemen şimdi iki şey yapmanızı rica ediyorum. Birinci, bağlılığınızı göstermek için bu videoyu beğenin. İkinci, aşağıya şu olumlamayı yazın. Vücudumu ve enerjimi dönüştürmeye hazırım. Niyetinizi aktif bir şekilde beyan ettiğinizde zihninizi deneyimlemek üzere olduğunuz değişimle senkronize etmeye başlarsınız. Bu yolculuğa başladığınızda her gecenin derin şifa için kutsal bir alan olabileceğine güvenin. Yatağa yorgun girip hiç dinlenmemiş gibi uyanmaktan yorulduysanız yalnız değilsiniz. Birçok insan farkında olmadan gerginliğin ve toksinlerin birikmesine izin vererek doğal yenilenme döngüsünü tehlikeye atıyor. Ancak Budist rahiplerin öğretilerinde bir çözüm buluyoruz. Gece boyunca yenilenmeyi hızlandıran, toksinlerden arınmanızı sağlayan, derin ve dinlendirici bir uykuyu destekleyen özel içerikler. Bu içecek sadece bir tariften ibaret değil. Zencefil, zerdeçal, bal ve altın sütün güçlü bir iksiridir. Doğru zihniyetle birleştiğinde vücudunuzun kendini temizlemesine, zihninizi sakinleştirmesine ve bilinçaltınızı bütünsel şifaya hazırlamasına yardımcı olur. Önümüzdeki birkaç dakikada yüzyıllardır uygulanan bu tekniğin neden harikalar yaratabildiğini, onu nasıl özenle hazırlayabileceğinizi ve sadece yedi günde hangi sonuçları bekleyebileceğinizi inceleyeceğiz. Gece neden dönüşüm için mükemmel bir zamandır? Birçok ruhsal gelenekte gece, fiziksel ve enerjik yenilenme için temel bir pencere olarak kabul edilir. Budist bilgeliği bize uyuduğumuzda bedenimizin yaşam gücünün günlük işlerin dikkat dağıtıcı unsurlarından uzak kalarak yeniden şarj edildiğini söyler. Niyetli bir şekilde yaklaşıldığında dinlenme, kendinizin daha derin katmanlarıyla uyumlandığınız kutsal bir aralığa dönüşebilir. Ancak çoğumuz yatak odalarımıza o kadar çok zihinsel yük taşıyoruz ki bu iyileşme penceresini sabote ediyoruz. Telefonlarımızda endişeleniyoruz, çok fazla düşünüyoruz veya sonsuza kadar kaydırma yapıyoruz.
Öte yandan eski Budist yaklaşımı bedeni, zihni ve ruhu iyileştirici frekanslara uyumlayan basit ama güçlü eylemler olan farkındalık ritüellerini teşvik eder. İşte tam bu noktada özel içeceğimiz devreye giriyor. İksirin dört sütununu öğrenin. Keşfedeceğimiz karışım, Budist ve Ayurveda uygulamalarında sinerjileriyle bilinen dört kanıtlanmış bileşenden yararlanıyor. Birinci zencefil. Kan dolaşımını hızlandırma ve detoksifikasyonu destekleme özelliği ile tanınır. İltihaplanmayı azaltmaya ve bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. Vücudun artık ihtiyaç duymadığı şeyleri atmasını teşvik ederek daha iyi bir sağlığa giden yolu açar. İkinci zerdeçal. Birçok kültürde altın öz olarak adlandırılır. Hücre hasarına karşı güçlü bir antioksidan görevi görerek uzun ömürlülüğü destekler. Sinirlerin sağlıklı olmasını sağlayarak daha derin, daha huzurlu bir uyku çekmenize yardımcı olur. Üçüncü saf bal. Denge ve uyumun tatlı bir sembolü. Gece boyunca kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur. Böylece ani enerji düşüşleri yaşamadan daha uzun süre uyuyabilirsiniz. Genellikle hem bedeni hem de ruhu besleyen huzurlu bir titreşimle ilişkilendirilir. Dördüncü altın süt, süt veya bitki bazlı. Budist inancında genellikle Hindistan cevizi, badem veya inek sütü olan ılık süt, beden ve zihin için besleyici bir madde olarak kabul edilir. Sütü zerdeçal ve balla karıştırmak sinir sistemini rahatlatan sakinleştirici bir sinerji yaratır. Bu elementler bir araya geldiğinde sadece sizi fiziksel olarak beslemekle kalmayan, aynı zamanda enerji alanınızı da dinginlikle uyumlu hale getiren bir içecek oluştururlar. Sihir kısmen malzemelerde ama aynı zamanda onları hazırlama ve tüketme şeklinizde de. Ritüel içeceğini hazırlama. Adım adım Budizm, en küçük eylemlerin bile dikkatle yapıldığında derin anlamlarla doldurulabileceğini öğretir. Bu süreci farkındalığınızın ve her bir bileşene olan saygınızın içeceğin etkilerini artırdığı hareketli bir meditasyon olarak düşünün. Adım bir, alanınızı ve zihninizi temizleyin. Başka bir şey yapmadan önce sahneleme alanınızı temizleyin. Dağınıklığı ortadan kaldırın, yüzeyleri temizleyin ve sakinleştirici bir ortam yaratın. Daha sonra durun ve yavaş ve bilinçli bir şekilde nefes alın.
Huzuru içinize çekin. Stresi dışarı verin. Her nefesin sizi şimdiki ana bağlamasına izin verin. Zihninizde ritüel için net bir niyet belirleyin. İyileşmeyi, toksinlerden kurtulmayı ve ertesi güne tazelenmiş bir şekilde başlamayı seçiyorum. Merkezlenmiş ve odaklanmış hissetmek çok önemlidir. Adım iki. Süt tabanını ısıtın. İnek sütü, badem sütü, Hindistan cevizi sütü veya yulaf sütünden birini tercih ederek bir su bardağı sütü kısık ateşte ısıtın. Kaynatmaktan kaçınılmalıdır. Yüksek sıcaklıklar, içindeki maddelerin yararlı özelliklerinin bozulmasına neden olabilir. Süt yavaşça ısınırken besleyici enerjiyle yüklendiğini hayal edin. Adım üç. Zencefil ve zerdeçal ekleyin. Taze zencefili küçük bir parça doğrayın veya yarım çay kaşığı toz zencefil kullanın. Sıcak sütün içine dökün. Ardından bir tatlı kaşığı zerdeçal, taze rendelenmiş veya toz ekleyin. Yavaşça karıştırın ve tatların birbirine karışmasını sağlayın. Renklerin dönüşmesini izlerken doğanın armağanlarına minnettarlık duyun. Zencefilin arındırıcı etkisi ve zerdeçalın onarıcı gücü şimdi sütte bir araya gelerek gece kürünüzün temelini oluşturuyor. Adım dört. Saf balla tatlandırın. Saf balı bir tatlı kaşığı eklemeden önce altını kapatın. Yavaşça karıştırın, balın iyice karışmasını sağlayın. Aşırı sıcaklığın baldaki yararlı enzimleri yok edebileceğini unutmayın. Bu nedenle balı ısıttıktan sonra eklemek çok önemlidir. Bal, içeceğe yumuşaklık ve uyarıcı bir titreşim verir. Kımıldadıkça hayatta arzuladığınız tatlılığı düşünebilirsiniz. Huzurlu uyku, sakin sabahlar ve sakin bir zihin. Adım beş. Bir miktar tarçın veya Hindistan cevizi ekleyin. İsteğe bağlı. Daha derin bir tat vermek isterseniz bir tutam tarçın veya Hindistan cevizi ekleyebilirsiniz. Bazı Budist geleneklerinde bu baharatlar korumayı, ruhsal berraklığı ve zihinsel huzuru temsil eder. Bunları serpiştirirken, bu içecek enerjimi korusun ve dinlenirken beni bilgeliğe yönlendirsin gibi kısa bir olumlama fısıldayabilirsiniz. Adım altı. Kutsal an, farkındalıkla içmek. Kesintilerden uzak, sessiz bir yer bulun. Yavaşça için, ılık sıvının boğazınızı ve karnınızı rahatlatmasını sağlayın. Vücudunuzdaki her hücrenin yenilenen enerji aldığını hayal edin. Bitirdiğinizde gözlerinizi kapatın, şükranla nefes alın ve sakinliğin sizi sardığını hissedin.
Budizm'de şükran duygusu herhangi bir uygulamanın iyileştirici gücünü büyütür. Bu yüzden beslenme ve dinlenme armağanını takdir etmek için bir an ayırın. Yedi gün boyunca dikkat çekici değişimler yaşandı. Peki bu ritüeli her gece düzenli olarak uyguladığınızda ne olacak? İşte gün gün yaşayabileceğiniz olası dönüşümlerin bir özeti. Her insanın yolculuğu kendine özgüdür. Ancak pek çok insan bu yolculuk boyunca benzer dönüm noktalarını paylaşmıştır. Birinci gün, derin ve dinlendirici uyku. Deneyim. İlk gece daha derin bir rahatlama hissedebilirsiniz. Düşünceleriniz her zamanki gibi hızlı akmıyor ve hemen uykuya dalıyorsunuz. Neden? Zencefil, zerdeçal ve bal melatonin gibi hormonları dengelerken vücuttaki gerginliği azaltır. Muhtemelen uzun zamandır olmadığı kadar dinlenmiş bir şekilde uyanacaksınız. İkinci gün, stres ve kaygı azaltma. Deneyim. İkinci gün iç basınçta azalma görülür. Bir zamanlar sarsılmaz gibi görünen endişeler yumuşar. Neden? Zerdeçal ve bal sinir sistemini uyararak kortizolün, stres hormonu, azaltılmasına yardımcı olur. Daha kaliteli uyku, mutluluk hormonu olarak da bilinen serotonini artırır. Üçüncü gün, enerji ve canlılık artışı. Deneyim, sabah yorgunluğu ortadan kalkmaya başlar. Ayaklarınızı yere bastığınızda bir enerji dalgası hissedersiniz. Daha önce bunaltıcı görünen işler artık daha kolay akıyor. Neden? Zencefil metabolizmayı ve dolaşımı hızlandırır, bu da detoksifikasyona yardımcı olur. Aynı zamanda dinlendirici geceler gün içindeki enerji seviyenizi de artırır. Dördüncü gün, ışıltılı, sağlıklı cilt. Deneyim. Sadece içinizde iyi hissetmekle kalmaz. Aynı zamanda aynada daha parlak, daha net bir yüz görebilirsiniz. Cilt daha pürüzsüz görünebilir veya hafif bir ışıltıya sahip olabilir. Neden? Zerdeçalın iltihap önleyici özellikleri hücresel düzeyde etki eder. Cilt tahrişlerini azaltırken balın uykuyu iyileştirici özelliği doğal yenilenmeyi destekler. Beşinci gün, iyileştirilmiş sindirim ve detoksifikasyon. Deneyim. Yemeklerden sonra oluşan şişkinlik, rahatsızlık veya ağırlık hissi azalmaya başlayabilir. Karın bölgesinde hafiflik ve rahatlama hissi oluşur. Neden? Hem zencefil hem de zerdeçal detoks şampiyonudur. Özellikle karaciğer ve bağırsaklar için faydalıdır.
Gece tüketilmesi vücutta biriken toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Altıncı gün, daha fazla zihinsel berraklık. Deneyim, ders çalışma, proje üzerinde çalışma, planlama gibi konsantrasyon gerektiren işler daha az bunaltıcı hale gelir. Düşünceleriniz daha düzenli olur ve dikkatinizin dağılmasına daha az maruz kalırsınız. Neden? Vücudunuz toksinlerden arındıkça ve daha düzenli dinlendikçe beyniniz de bunun ödüllerini toplar. Kortizol ve serotonin seviyelerinin stabil olması da dahil olmak üzere hormonal denge zihinsel keskinliği destekler. Yedinci gün, beden, zihin ve ruhun uyumu. Deneyim. Haftanın sonunda kısa zamanda ne kadar yol kat ettiğinize hayretle bakabilirsiniz. Fiziksel acılarınız azalabilir, ruhsal durumunuz sakinleşebilir ve ruhsal bağınız daha da derinleşebilir. Neden? Yüksek kaliteli uykunun, iltihap önleyici içeriklerin ve bilinçli kişisel bakımın kümülatif etkisi genel refahınızı önemli ölçüde artırabilir. Yaygın hatalar ve bunlardan nasıl kaçınılır? Bu içeceğin hazırlanması kolay olsa da birkaç yanlış adım potansiyelini azaltabilir. Budist uygulamada niyet her şeyi belirler. Zihniyetiniz veya yönteminiz uyumlu değilse ritüelden maksimum faydayı elde edemezsiniz. Hata bir, aceleci hazırlık. Ne olur? Aceleniz vardır, malzemeleri fazla dikkat etmeden karıştırırsınız ve bilinçli bir hareket olması gereken şeyi aceleyle yapılmış bir işe dönüştürürsünüz. Çözüm: yavaşlayın. Her hareketi, malzemeleri ölçmek, karıştırmak, dökmek bir meditatif törenin parçası olarak ele alın. Bu bilinçli yaklaşım içeceğe pozitif enerji katıyor. Hata iki, düşük kaliteli işlenmiş malzemelerin kullanılması. Ne olur? Yapay zerdeçal veya aşırı rafine edilmiş bala güvenmek, iksirin iyileştirici özelliklerini önemli ölçüde azaltabilir. Çözüm: taze zencefil, organik veya asgari düzeyde işlenmiş zerdeçal, saf bal, tercihen çiğ ve gereksiz katkı maddeleri içermeyen sütü tercih edin. Ne kadar doğal olursa o kadar iyi. Hata üç. Suyu çok sıcak veya çok soğuk içmek. Ne olur? Çok yüksek sıcaklıklar sindirimi tahriş edebilir ve çürümeye neden olabilir. Yararlı enzimleri harekete geçirirken soğuk içecekler vücudu sakinleştirmede ve besin emilimine etkili bir şekilde yardımcı olmada başarısız oluyor. Çözüm: sıcaklığı hoş ve ılık tutmaya çalışın.
İçeceğiniz dilinizi yakmadan veya sisteminizi soğutmadan sizi rahatlatmalıdır. Hata dört. Gece rutininde tutarsızlık. Ne olur, iksiri ara sıra içmek kalıcı faydalar sağlamayacaktır. Vücudunuz ritüele uyum sağlayamayabilir veya bunu öngöremeyebilir. Çözüm. En az bir hafta boyunca, tercihen yirmi bir gün, her gece tutarlı bir programa uymaya karar verin. Bu tekrar alışkanlığı pekiştirir ve dönüşümü büyütür. Hata beş. Ağır veya önceden işlenmiş gıdalar yemek. Ne olur? Sindirim sisteminiz abur cubur, rafine şeker veya ağır yemeklerle aşırı yüklenirse, vücudunuzun içeceğin iyileştirici özelliklerini emmesi daha zor olur. Çözüm, hafif ve temiz beslenin. Midenizin nispeten sakin olmasına izin verin. Daha sonra içeceğin en iyi şekilde emilmesini sağlayacak şekilde için. Hata altı. Olumsuz bir zihniyeti sürdürmek. Ne olur? Budistler zihin ve bedenin iç içe olduğunu öğretir. Olumsuzluk veya kötümserlik içkinin gücünü büyük ölçüde engelleyebilir. Çözüm. Her yuduma şükran, huzur ve şifa olumlamalarıyla yaklaşın. Eğer kaygılı düşünceler ortaya çıkarsa, bunları kabul edin ve niyetinize yeniden odaklanın. Hata yedi. Uyku döngüsünü kesintiye uğratmak. Ne olur? Telefon ekranına bakmak, bitirmek için uyanık kalmak. İçtikten sonra çalışmak veya parlak ışığa maruz kalmak, vücudun doğal melatonin üretimini bozar. Çözüm. İçeceğinizi bitirdikten sonra rahatlayın. Işıkları kısın, elektronik cihazlardan uzak durun ve vücudunuzun yavaş yavaş dinlendirici bir uykuya dalmasını sağlayın. Bu ritüeli kalıcı bir alışkanlık haline getirmek, özünde bu, sadece bir içki içmekten çok daha fazlasıdır. Sağlığınıza ve ruhsal dengenize düzenli olarak önem vermeniz bilinçli bir tercihtir. Birçok Budist öğretisinde tutarlı ve bilinçli uygulama, anlamlı ve kalıcı değişimin tohumlarını eker. Birinci, sakin bir ortam yaratın. Mutfak alanını veya seçtiğiniz herhangi bir alanı temizleyin. Ritüeli güçlendirmek için küçük bir mum yakabilir, yumuşak bir müzik çalabilir veya küçük bir heykel veya kristal gibi kişisel öneme sahip bir nesne yerleştirebilirsiniz. Çevre, zihninize şu sinyali verir. Barış ve öz bakım zamanına giriyoruz. İkinci, belirli bir zaman belirleyin. Uygulayabileceğiniz bir uyku öncesi rutini seçin. Ve şimdi her zaman olduğu gibi yumuşak egzersizlerin önemini günlük olarak hatırlatıyoruz. Bunu izliyorsanız gününüzden bir an ayırıp refahınızı düşünmüşsünüz demektir ve bu harika bir şeydir.
Bugün özellikle sevgili büyüklerimize nazik bir rehberlik ve cesaretlendirme sunmak istiyorum. Ancak bu hatırlatmalardan her yaştan insan faydalanabilir. Bunu yanınızda sizi biraz hareket etmeye, biraz nefes almaya ve bedeninizi küçük ve tutarlı yollarla beslemeye teşvik eden rahatlatıcı bir ses olarak düşünün. Başlamadan önce önemli bir noktayı vurgulamak istiyorum. Herhangi bir yeni egzersiz programına başlamadan önce mutlaka doktorunuza veya güvendiğiniz bir sağlık uzmanına danışın. Vücudumuz eşsizdir ve bir kişi için işe yarayan şey bir başkası için işe yaramayabilir. Sağlık profesyoneli herhangi bir aktiviteyi kişisel ihtiyaçlarınıza göre uyarlamanıza ve güvenliğinizi sağlamanıza yardımcı olabilir. Nazik ve dikkatli davranalım, daima bedenimizin bize ne söylediğini dinleyelim. Birinci, nazik hareketin önemi. Yıllar geçtikçe vücudumuzun değişmesi doğaldır. Eklem bölgelerimizin biraz daha sertleştiğini, kaslarımızın eskisi gibi tepki vermediğini veya dengemizin daha hassas hale geldiğini fark edebiliriz. Ancak bu değişimler bizi dolu dolu, neşeli hayatlar yaşamaktan alıkoymak zorunda değil. Fiziksel sağlığımızı korumanın veya iyileştirmenin en basit ve en etkili yollarından biri nazik ve tutarlı hareketlerdir. Egzersizi bir angarya olarak değil, kendi konforunuza ve refahınıza yaptığınız bir yatırım olarak düşünün. Hareket ettiğinizde eklemlerinizin yağlanmasına yardımcı olur, kaslarınızın çalışmasını sağlar ve hatta dolaşım sisteminizi uyararak oksijen açısından zengin kanı vücudunuzun en ücra köşelerine gönderirsiniz. Zamanla bu küçük çabalar, dolaptan bir bardağa uzanmak, bir şey almak için eğilmek veya sandalyeden kalkmak gibi günlük işleri daha kolay ve daha yönetilebilir hale getirebilir. Ancak sadece fiziksel faydalarıyla sınırlı kalmıyor, hafif egzersiz aynı zamanda zihinsel ve duygusal sağlığı da destekliyor. Vücudumuzu hareket ettirdiğimizde stresi azaltmaya ve sakinlik hissini desteklemeye yardımcı olabilen iyi hissetme hormonları olan endorfinlerin salgılanmasını teşvik ederiz. Düzenli hafif hareketlerin zihninizi temizlemeye yardımcı olduğunu, daha iyi odaklanmanızı sağladığını veya çevrenizdeki dünyayla daha rahat hissetmenizi sağladığını fark edebilirsiniz. İkinci küçükten başlayarak. Sandalye egzersizleri, geleneksel egzersiz rutinleri fikri gözünüzü korkutuyorsa endişelenmeyin.
Kendinizi yoğun egzersizlere zorlamanıza veya vücudunuzu sınırlarının ötesine zorlamanıza gerek yok. Aslında sandalye egzersizleri başlamak için harika bir yol olabilir. İhtiyacınız olan tek şey, destekleyici bir sırtlığa sahip sağlam bir sandalye ve etrafınızda biraz boşluk. Birinci oturma duruşu kontrolü. Ayaklarınız yere düz basacak şekilde rahat bir şekilde oturun. Başınızın üstünden sizi yavaşça yukarı doğru çeken bir ip hayal ederek omurganızı uzatın. Omuzlarınızı gevşetin ve ellerinizi kucağınıza veya uyluklarınıza koyun. Burnunuzdan derin ve sakinleştirici bir nefes alın ve ağzınızdan yavaşça verin. İkinci omuz ruloları, omuzlarınızı beş kez küçük daireler çizerek yavaşça öne doğru yuvarlayın. Daha sonra sıkılıklarına dikkat ederek beş defa geriye doğru yuvarlayın. Yavaşça ilerleyin ve herhangi bir ağrı hissederseniz hareket aralığını azaltın veya dinlenmek için duraklayın. Üçüncü boyun germe, sırtınız hala dikken çenenizi göğsünüze doğru indirin. Boynunuzun arkasını hafifçe esnetmek için bu pozisyonu koruyun. Başınızı yavaşça nötr pozisyona getirin. Sonra başınızı sağa doğru eğin, kulağınız omzunuza doğru baksın, kısa bir süre bekleyin ve merkeze dönün. Sola doğru eğilip tutun ve merkeze geri dönün. Dördüncü oturarak yürüyüşler, vücudunuzun üst kısmını sabit tutarak sağ dizinizi yerden birkaç santim kaldırın, sonra indirin. Aynı şekilde sol dizinizi kaldırın, sonra indirin. Eğer yapabiliyorsanız bu yürüyüş hareketini her bacak için beş on kez tekrarlayın. İhtiyaç duyduğunuzda dinlenin ve nefesinizi düzenli tutun. Bu basit hareketler kaslarınızdaki ve eklemlerinizdeki gerginliği azaltmanıza yardımcı olurken, aynı zamanda vücudunuza uyum sağlamanız için nazik bir hatırlatıcı görevi görür. Hareket aralığınız dar olsa bile, bilinçli ve istikrarlı bir şekilde hareket etmenin faydasını görürsünüz. Üçüncü, ellerinizi ve bileklerinizi unutmayın. Ellerimiz bir fincan çay doldurmaktan, bir gömleğin düğmelerini iliklemeye kadar günlük hayattaki sayısız iş için hayati öneme sahiptir. Yaşlandıkça parmaklarda ve bileklerde oluşan sertlik bu tür görevleri daha zor hale getirebilir. Ellerinizi ve bileklerinizi çevik tutmak için birkaç basit egzersiz. Birinci egzersiz, parmak esnetme ve uzatma. Ellerinizi yavaşça açın, parmaklarınızı olabildiğince açın. Bir iki saniye bekleyin. Ellerinizi yavaşça yumuşak yumruklara kapatın.
Birkaç kez yumuşak hareketlerle tekrarlayın. İkinci bilek rotasyonları, kollarınızı önünüzde uzatın ya da daha rahat olacaksa dirseklerinizi bir masaya koyun. Ellerinizi hafifçe yumruk yapın ve bileklerinizi küçük daireler çizerek önce saat yönünde, sonra saat yönünün tersine doğru döndürün. Hareketi ağrısız bir aralıkta tutun. Üçüncü başparmak dokunmaları. Elinizi avuç içiniz size bakacak şekilde uzatın. Baş parmağınızı işaret parmağınıza hafifçe değdirin, sonra bırakın. Baş parmağınızı orta parmağınıza değdirin, sonra bırakın. Aynı işlemi yüzük ve serçe parmaklarınızla teker teker tekrarlayın. Her gün birkaç dakikanızı bu küçük bilinçli hareketlere ayırarak günlük hayatınızı kolaylaştıran el becerinizi ve konforunuzu koruyabilirsiniz. Dördüncü nefesin gücünü kucaklayın. Bu yumuşak egzersizlerden herhangi birini yaparken bilinçli nefes almanın gücünü asla hafife almayın. Doğru ve düzenli nefes alıp verme, nazik hareketlerin faydalarını önemli ölçüde artırabilir. Burnunuzdan nefes alın ve ciğerlerinizi tamamen ya da sizin için rahat olduğu kadar doldurun. Ağzınızdan yavaşça nefes verin, içinizde tuttuğunuz gerginliği serbest bırakın. Derin nefes almak, vücudunuzun her yerine taze oksijen taşınmasına yardımcı olur ve her hareketin daha faydalı olmasını sağlar. Aynı zamanda zihninizi rahatlatan ve günlük endişelerinizi uzaklaştıran hafif bir dalga gibi sakinlik duygusunu da teşvik eder. Beşinci hafif yürüyüşü keşfedin, mümkünse. Hareket kabiliyetiniz izin veriyorsa, kısa ve sakin bir yürüyüş ruhunuzu canlandırmanın ve kalbinizin biraz daha hızlı atmasını sağlamanın harika bir yolu olabilir. Bu, oturma odanızda yürüyüş, evinizin koridorunda yürüyüş veya hava uygunsa doğada veya mahallenizde keyifli bir yürüyüş olabilir. Yürürken sabit bir tempo ve duruşa odaklanın. Rahat bir hızda yürüyün. Gözlerinizi ayaklarınıza değil, ileriye doğru tutun. Her adımda topuktan ayak parmaklarına doğru yuvarlanarak hareketinizin ritmine dikkat edin. Eğer baston veya yürüteç kullanıyorsanız, güvenliğiniz için bunları kullanmaya devam edin. Önemli olan kendinizi çok fazla zorlamamak, bunun yerine vücudunuzu iyi hissettirecek ve canlandırıcı olacak şekilde nazikçe zorlamaktır.